Evet, selamlar. Şimdi bugünü bitirdim. Çünkü hava biraz soğumaya başladı ve bu kıyafetlerle üşümeye başladım. Şort ve kısa kollu. Yağmurluğumu almıştım. Abi kesintisiz her gün Cuenca'da burada yağmur yağıyor. Şiddetli şimşek, yıldırım ve gök gürültülü. Bugün yakalandım, bayağı bir ıslandım. Yemek yediğim restorandan çıktıktan sonra. O yüzden bugün ara vereyim dedim biraz. Yarın zaten gideceğim birkaç yer kaldı. Onları da bitirdikten sonra cumartesi sabah Guayaquil için yola koyulacağım. Bugün yoruldum da bayağı aslında ya. Sıcak çünkü. Birkaç saat öncesine kadar yemin ederim 30 derece falan da hava. Bugünlük böyle. Şimdi kaldığım eve gidiyorum. Kirli çamaşırlarım var, onları yıkayacağım. Çamaşır makinesi yokmuş evde. Kalanlar kıyafetlerini 5 dolara gönderiyorlarmış bir yere. Çok pahalı, ben göndermedim. Aşağıda lavabo varmış. Elde yıkayacağım. Alışığım elde yıkamaya. Zaten 3-5 parça kolay böyle bir şey ya. Çorap, don, tişört. O yüzden sıkıntı olmaz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün Cuenca'da 3. günüm. Yarın sabah son. Yarın yola çıkacağım. Şimdi bugün Cajas diye bir yere gidiyorum. Önce bir şeye geldim. İşte bu dün yemek yediğim market. Kahvaltılık alacağım. Ekmek, meyve filan yolda yiyeceğim. Çünkü sanırım 1 saatlik mi 2 saatlik mi yolum var. Şu an hiçbir şey yemedim sabah. Kalktım direkt buraya geldim. Şimdi şuradan bir meyve soralım. Bir muz alalım, elma alalım. Hola señora, buenos días.
¿Qué le da?
Quiero cuatro guineos.
Mami, me sale 4 guineos.
Sí.
Allá véndele de allá los sueltos que están. Ah, ya saliste de la casa vos. No, iba a decirte
İstediğiniz kadar veriyorlar. İster bir, ister 5. Daha fazla alırsanız daha ekonomik. ¿Cuánto vale?
20 centavos.
Bolsa?
¿Cómo?
20 kuruş, 20 cent. 5 tanesi.
Pero mira, yo pensé que era dijo que estaba la comida de la 10, de la media para.
Pagarle bastantes dólares. Hello. Hello.
Ya ves, gracias.
Şimdi bir de buraya elma var mıydı? Aslında elma da vardı da şuraya sorayım. Şöyle. Bu arada Ekvator'da arkadaşlar Amerikan doları kullanılıyor. Çoğu şey en düşük fiyatta zaten 1 dolardan ya da sentten başlıyor. Meyve olsun, hani sebze olsun. Şimdi
¿Qué está aquí?
Hola señor, buenos días. ¿Cómo está? ¿Qué tal? Necesito dos manzanas, por favor.
Ya.
Elma alıyorum.
¿Cuál manzanita será?
¿Cuánto vale una pieza o dos o tres piezas?
5, $1.
Cinco, un dólar. Oh, necesito dos, nada más.
40 centavos.
40 centavos, está bien.
Ya.
No tengo bolsa.
Ya.
¿Tienes cambio?
Sí.
Muchas gracias. ¿Qué más? ¿Qué más tiene? Como fruta. Más.
Uvas, manzana, chirimoya, granadilla, durazno.
¿Estos son durazno? Durazno.
Le doy
Yo a ver, voy a ver.
uvas, manzanas, moritos, guineos.
¿Cuánto cuesta un kilo de uva y durazno?
Este te vale $2 el kilo.
2 dólares kilo, 2 dólares.
Sí, a dólar la libra.
Dólar. Libra. ¿Esto? Un kilo.
Esa, 5, $1.
5, un dólar. Estos son mangos, ¿sí?
Mango, 3, $1.
Mango. 3, un dólar.
Peras. Peras.
Y necesito de estos. Salud.
Eso.
Tres, por favor.
Ya. Ya.
¿Cuánto vale? ¿Cuánto?
60 centavos.
60 centavos.
Le di los 60 yo.
Esto es como 50, estos.
Ahí está. Falta 10 centavos.
Sí, 10 centavos. Esto también 25.
Este es 5.
Esto 25.
5.
Pues, allá, sí.
Ah, 25. Pongo aquí. 15 centavos.
Muchas gracias.
Ya.
¿Puedo grabar un ratito?
Sí.
¿Cómo se llama esto?
Tuna.
Tuna. Arkadaşlar bu tuna. Yani tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama bu esta pepino.
Pepino.
Estos son papayas y granadas.
Papaya. Granadilla.
Granadillas esto. Estos son
Pera.
pera, sí. Arkadaşlar bu armut, bu granadilla dedikleri bir meyve. İçini açınca böyle çekirdekler çıkıyor. Bombaya benzediği için öyle demişler. Bu meyvelerin hepsinin tanıtımını sırayla tek tek sizlere yakında yapacağım. Şimdilik böyle bir özet geçiyorum. Mesela kayısının 5-6 adeti 1 dolar dedi. 1 kiloya denk geliyormuş. Üzümün kilosu ¿cuánto vale un kilo de uva?
$2.
2 dolar dedi. Manzana un kilo?
Un dólar, 5, un dólar.
5 un dolar. 5 adet elma da 1 dolar. Okay, muchas gracias señora.
Ya.
Lindo día. Yani fiyatlar aşağı yukarı böyle işte. Aldığınız yere göre de değişiyor. Meyvelerin çoğunun kilosu ya 1 dolar ya 2 dolar. İçinde işte 5-6 adet içeriyor. Yani Ekvatorlulara sordum tabii. Burada asgari ücret 425 dolar. Daha fazla alan da var tabii. Yani meyve sebze ucuz diyorlar. Asgari ücret kazancı üzerinden. Hakikaten de ucuz yani, aynen. Başka ne alabilirim? Ben ne aldım? Muz, kayısı, elma. Ha, ekmek alacağım abi, ekmek. Ekmeği burada bulabilir miyiz? Ekmek.
Estos son solo.
Ekmeği abi dışarıdan alacağız. Abi kahvaltılıklarımı aldım. Ekmeğimi, meyvelerimi falan. Otobüs terminaline doğru yürüyorum. Bir 4 kilometrelik yolum var. Yürümek istedim. Telefondan da haritadan açtım. Bakarak gidiyorum. Bir polis memuruna sordum. Uzak dedi ama yürüyeceğim. Şimdi oradan otobüse bineceğim. 2 dolar otobüs Cajas'a. Cajas böyle doğal göletlerin olduğu, böyle tepelerin arasında sessiz bir doğal bir yer. Gidip orada biraz fotoğraf çekeceğim, video çekeceğim işte. Güzel bir yer diye gördüm, öyle gösterdiler. Akşamüstü gibi dönerim çünkü yolum buradan uzun biraz, 1,5-2 saat gibi. Cuenca'nın biraz dışında kalıyor yani. Guayaquil'e giden otoyol üstünde kalıyor. Aslında yarın o otoyoldan tekrar geçeceğim. Bugün de görmüş olurum en azından nasıl bir şey. Hani otostop için uygun mu? Neyse, otobüs terminaline varınca biraz kahvaltı ederim, yerim bir şeyler, oradan da binerim otobüse. Giderim. Yarın da sabah 5'te yola çıkacağım abi. Yine yolum çok uzun değil. Yine 200 küsür kilometre aynı gün varırım diye düşünüyorum Guayaquil'e. Neyse ben bir otobüs terminaline gideyim, bir kahvaltımı edeyim, bineyim otobüse gideyim. Gideceğim yere. Orada devam ederiz. Evet abi, terminale geldim şu an. Cajas'a gitmek için otobüsleri bulmaya çalışacağım, soracağım.
Cajas. Aquí, Cajas. Hola señor, buenos días. Un viaje para Cajas, por favor. Mi nombre, espérame. Buradan geçeceğiz herhalde. Por aquí. Gracias. Para Cajas, ¿sí? Cajas, este. 10 minutos más tarde sale. Otobüs. Bu abi gideceğim yerin ismi Cajas. Neyse bekleyelim, 10 dakika sonra kalkacak dediler. Buldum abi yerimi. 36 numara. Yerleşeyim. 5 dakikaya kalkıyoruz. İyi yolculuklar. Evet arkadaşlar merhaba. Cajas'a gelmiş bulunuyorum. 1,5 saatlik yolculuğun ardından. Parque Nacional Cajas. Şu anda gireceğiz zaten. Göl gözüküyor. Girişi ücretsiz bu arada. Böyle bir yer. Böyle yüksek tepelerin arasında. Sanırım göle kadar inebileceğiz. Yol vardır diye bilmiyorum. Bakacağız. İçeri bir gireyim. Bu arada acayip soğuk burası. Bayağı serin. Üstümü aldım. Polarımı ama şort falan var. Kısa kollu. Bayağı üşüdüm. Şurada banyo falan varsa üstümü değişeyim. Yanıma zaten içlik falan bir şeyler almıştım. Hasta falan olmayalım. Güzel geçti yolculuk ya, sıkıntısız. Aynı zamanda çok da Avrupalı da var. Otobüsle beraber geldik.
Güzel bir yere benziyor. Biraz fotoğraf çekeyim. Video çekeyim yeter. Bu arada bu gösterdiğim gölün adı neydi, az önce baktım. Unuttum. Toreadora gölün adı. Önce bir banyoya gireyim abi, şu üstümü değişeyim. Hola señor, buenos días. Aquí hay baño?
Sí, recto arriba.
Evet. Neredeymiş? O varmış zaten. Abi bir, bir buçuk saat falan takılırım burada. Çok takılmam çünkü şehir merkezinde çok geç kalmak istemiyorum. Gezeceğim daha çok yer var orada. Ondan sonra biner otobüse giderim. Buraya gelirken dönüşümü almadım. Kimse de bana gidiş dönüşü alacağım demedi. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Eğer dönüş almam gerekiyorsa da almadım. İnşallah problem çıkmaz. Kalmayız burada. <laughs> ¿Dónde está el baño?
El baño, sí.
Aquí.
Para adentro y dos para adelante.
Hola señora, ¿dónde está el baño?
Acá atrás de la casa de madera.
Gracias. Gracias. Gözümüzün önünde banyoyu görmedik. Üstümü değiştim. Giydim polarımı, pantolonu falan. Şimdi şu aşağıya ineceğim gölün kenarına. Şurada yol var. Zaten gözüküyor tahtada. Herkes inmiş. Güzel bir yer abi ya. Temiz hava, doğal. Sevdim. Sisli biraz. Soğuk.
Biraz şurada oyalanayım. Biraz fotoğraf falan çekeyim. İneyim. Aşağıda da fotoğraf çekelim biraz. Öyle ondan sonra dönerim. Sordum dönüşü. Bu indiğimiz yerde şu karşı yolun tarafında oradan yarım saatte bir saatte bir otobüs geçiyor Cuenca merkeze inen dediler. Tamam, içim rahatladı, iyi. Güzel ya, burada <laughs> kalmayız. Ama bekleyeceğiz, saat kaç gibi geçtiğini bilmiyorum. Hemen bitireyim şu gölü, dolaşayım edeyim, hemen çıkayım yukarı bineyim gideyim ben vakit kaybetmeden, saat 6 gibi çünkü. Şeyde olmam lazım, o yüksek bir tepeye çıkacaktım Mirador'a, Cuenca şehrine çekmek için video, fotoğraf, o yüzden. Şimdi aşağı iniyorum. İnmeden şurada bir yer vardı, fotoğraf çekeyim. Şuradan. Evet abi, kısa bir yürüyüşün ardından gölün kenarına geldim. Yukarıdan gösterdiğim gölün.
Kayanın üzerine çıktım, oturdum. <laughs> Dinleniyorum biraz. Daha fazla ilerleniyor bu taraftan ama ilerlemeyeceğim ya, aynı göl zaten, bir şey yok. İlerleyen var da öylesine bir yer işte, geldim ya. Kafa dinlemek için biraz sessizlik. Acıktım, bir şeyler yerim. Meyve almıştım. Biraz oturayım, dinleneyim ya da burada da yerim, fark etmez. Saat 1 öğlen. Sonra çıkayım caddede yukarıda bekleyeyim otobüsü.